Fiil anlamlarını korumakla birlikte cümlede isim, sıfat ya da zarf olarak kullanılan sözcüklere fiilimsi denir. Bu tanımda dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Birincisi neymiş? Fiilimsiler fiil anlamlarını koruyormuş. İkincisi ise fiilimsiler isim, sıfat ya da zarf olarak kullanılan sözcüklermiş. Fiilimsiler üç gruba ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi isim fiiller, ikincisi sıfat fiiller, üçüncüsü ise zarf fiiller. Bu üç fiil türünü de diğer ders anlatım videolarımızda detaylı olarak işleyeceğiz. Şu an sadece fiilimsilerin kaç gruba ayrıldığından bahsedip devam edebiliriz. Fiilimsi ve çekimli fiil arasındaki farklara biraz bakalım. Fiilimsiler neydi? Fiilden türeyen ancak fiilin bütün özelliklerini göstermeyen sözcüklerdi. Yazalım. Fiilden türeyen ancak fiilin bütün özelliklerini göstermeyen sözcüklere fiilimsi denir. Belirli bir zaman ya da dileği kişiyle birlikte gösteren fiillere çekimli fiil denir. Şimdi fiilimsiler bir fiil gibi olumsuz yapılabilir. Yani fiilimsilere olumsuzluk eki olan mame gelebilir. Ancak fiilimsiler bir fiil gibi çekimlenemez. Çekimlenemez. Bundan kastımız ne arkadaşlar? Yani fiilimsiler kip ve kişi eki almaz. Çekimli fiiller ise bir yargı bildirir. Dolayısıyla kişi ve kip ekleri, kişi ve kip ekleri yardımıyla çekimlenir. Hemen tanımlarımıza baktıktan sonra örnekler üzerinden gidelim ki daha net anlayabilelim. İlk cümlemize bakalım. Seni yolda gördüğüme sevindim. Görmek fiil kökümüz. Dük sıfat fiil ekimiz. Dolayısıyla gördüğüme sözcüğü sıfat fiildir. Sıfat fiil eklerini diğer videolarımızda detaylı olarak işleyeceğiz. Şu an sadece fiilimsi olarak cümle içerisinde yer aldığını bilmemiz yeterli. Hemen diğer cümlemize bakalım. Seni yolda gördüm.
Bu cümlenin yüklemi gördüm. Görmek fiil kökümüz. Dü görülen geçmiş zaman ekimiz. M ise birinci tekil şahıs ekimiz. Ne demiştik çekimli fiilleri anlatırken? Çekimli fiiller kişi ve kip ekleri yardımıyla çekimleniyordu. Hemen bakıyoruz. Görmek fiil köküne dü görülen geçmiş zaman eki yani kip eki gelmiş ve daha sonra birinci teklik şahıs eki yani kişi eki gelmiş. Dolayısıyla gördüm çekimli fiildir arkadaşlar. Diğer cümlemize bakalım. Sınavı çok iyi geçince sevinmiş. Sevinmek fiili. Burada cümlemizin yüklemi. Ne zaman sevinmiş? Sınavı çok iyi geçince. Geçmek fiil kökümüz arkadaşlar. İnce zarf fiil ekini alarak fiilimsi olmuştur artık. Dikkat etmemiz gereken nokta şu. Geçince kelimesine baktığımız zaman hareket anlamını hala koruduğunu görüyoruz. Ancak cümle içerisinde kişi ve kip eki alıp çekimlenmediği için bir yargı bildirmez. Zaman bildirir. Ne zaman sevinmiş? Sınavı çok iyi geçince sevinmiş. Diğer cümlemize bakalım. Sınavı çok iyi geçmiş. Yine geçmek fiil kökümüz, miş, öğrenilen geçmiş zaman ekimiz. Baktığımız zaman ne olmuş oluyor? Geçmiş bir çekimli fiil olmuş oluyor arkadaşlar. Çünkü kip eki almıştır ve cümle içerisinde bir yargı bildirir. Çekimli fiillerin ve fiilimsilerin aralarındaki farklardan bahsettik. Peki hiç ortak özellikleri yok mu? Hemen buna bakalım. Çekimli fiillerin ve fiilimsilerin ortak aldığı ek, olumsuzluk eki olan ma, m'dir arkadaşlar. Örnek cümlelerimize bakalım. Beni aramadı. Aramadı bu cümlenin yüklemi. Bakıyoruz, aramak fiil kökümüz, ma olumsuzluk ekimiz, olumsuzluk ekimiz, d ise görülen geçmiş zaman ekimiz. Aramadı sözcüğü çekimli fiil. Gördüğümüz gibi ma olumsuzluk ekini almış. Beni aramadığını söyledi. Aramak fiil kökümüz, ma olumsuzluk ekimiz, dık sıfat fiil ekimiz. Gördüğümüz gibi fiilimsiler de olumsuzluk eklerini alabiliyor arkadaşlar. İsimlerin ve fiilimsilerin ortak özelliği ise fiilimsiler isimlere gelen çokluk eki, tamlama eki, Hal eki, iyelik eki gibi ekleri alabiliyor arkadaşlar. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. Dün işe evinden gitmiş. Ev burada ismimiz. Den ayrılma hal ekini almış. Zaten isimlere hal eklerinin gelebileceğini biliyoruz. Diğer cümlemize bakalım. Dün işe gittiğinden rahatmış. Gitmek fiil kökümüz. Dik sıfat fiil ekimiz. Ne olmuş oldu? Gittiğinden ifadesi, gittiğin ifadesi sıfat fiilimiz. Baktığımızda den hal ekini alabiliyor. Şimdi bir örneğimiz var. Bunu birlikte yapalım. 3 tane farklı cümlemiz var. Bu cümlede yapısı, yapan ve yaptı sözcüklerinin altı çizili. Hemen inceleyelim. Bu cümlelerde altı çizili olan ifadeler çekimli fiil mi, fiilimsi mi yoksa isim olarak mı kullanılmış? Onun yapısı monoton, hareketsiz işlerde çalışmaya uygun değil. Bakıyoruz. Yapmak fiil kökümüz arkadaşlar. Buradaki ı eki fiilden isim yapma eki. Dolayısıyla yapı artık bir isim. Yapısı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bir isim olarak kullanılmış oluyor bu cümlede. Diğer cümlemize bakalım. Verdiği ödevleri yapan öğrenciler onu çok mutlu ederdi. Yapmak fiil kökümüz arkadaşlar. An eki sıfat fiil ekimiz. Nasıl öğrenciler? Verdiği ödevleri yapan öğrenciler. Yapmak bu cümlede hala bir hareket ifade ediyor. Ancak bir çekimli fiilde olduğu gibi kip eki ya da şahıs eki almış değil. Baktığımızda yapan bizim fiilimsi olarak kullanılan kelimemiz. Oyuna çıkmadan önce son provasını yaptı. Yapmak burada da fiil kökü olarak kullanılmış. T görülen geçmiş zaman ekini aldığı için artık bir çekimli fiil arkadaşlar. Çünkü bir yargı bildiriyor.